Egzersiz ikiden devam ediyoruz. Singular, plural, tekil, çoğul isimlerdeyiz. Birinci kelimemiz knife. Knife bıçak demektir. F sesiyle mi bitiyor? Evet. O zaman S yetmez. F sesiyle bitenler genelde V, E, S şeklinde, yani knives şeklinde çoğullaşır. Thief, hırsız demek. Bu da F ile bitiyor. Dolayısıyla bunun da çoğul hali ne olacak? Thieves şeklinde olacak. üç. Mountain. Mountain dağ demektir. Bu düzenlidir. Çoğulu mountains, dağlar. dört. Nation. Nation millet ya da ulus demektir. Çoğulu yine düzenli nations, uluslar, milletler. Diğer kelime opinion, bu fikir demektir arkadaşlar. Opinion fikir anlamına gelen kelimedir. Bunun çoğulu opinions şeklinde. Altıncı kelime organization, bu organizasyon demek. Çoğulu düzenli organizations şeklindedir. Yedi. Price, çok çok çıkan bir kelime. Fiyat demektir. Çoğulu prices şeklinde yapılır. Diğer kelime question. Question soru demektir. E, plural hali yani çoğul hali questions. dokuz. Religion. Religion din demektir. Çoğul hali yine düzenli olduğu için religions, dinler. on. Baby. Baby bebek demek. Y ile bittiği için S kurtarmaz. Ne diyeceğiz? Babies. E S takısını ekleyeceğiz. Çoğul yapmak istiyorsak. Diğer kelime cherry. Cherry kiraz demektir. Dikkat ederseniz bu da Y harfiyle bitiyor. O yüzden çoğulu cherries şeklinde yapılması lazım. on iki. Sign. Sign işaret demektir. Bunun çoğulu signs şeklindedir. Son arkadaşlar erkek evlat demektir. Bunun da çoğulu sons'tır. Sons. Düzenlidir yani. Erkek evlat görülür de kız evlat görülmez mi? Onu da görelim. Daughter, daughter kız evlat demektir. Bunun da çoğulu düzenli olduğu için sadece S takısı eklemek yeterli. Yani daughters. on beş. Thing. Thing şey demektir. Bunun çoğul hali düzenli olduğu için things, şeyler.
on altı calf. Calf arkadaşlar buzağı demek. F sesiyle bittiği için çoğul hali calves şeklinde olacak. on yedi half, bu yarım demektir. F sesiyle bittiği için bunun da çoğulu halves şeklinde olması gerekiyor. on sekiz page, bu sayfa demektir. Sayfa, bunun çoğulu pages şeklindedir. on dokuz road, road yol demek. Roads, yollar. yirmi box, box kutu demek. English box, İngilizce kutusu. Elinizdeki kitap English box biliyorsunuz. Bunun çoğulu boxes şeklinde olur. yirmi bir brush, brush fırça demektir. Ee, S ve H ses e, harfleriyle biten kelimeler ş sesiyle okunur ve çoğul halleri ıs şeklinde e, ıs takısı eklenerek yapılır. Dolayısıyla brushes olacak. Fırçalar. Chair sandalye demektir. Bunun çoğulu ne olacak? Chairs. Sadece S harfi eklemek yeterli. yirmi üç tomato. Tomato domates demektir. O sesiyle bitenler potato'yu görmüştük daha önce. S şeklinde e, çoğullaşırlar. Dolayısıyla tomatoes olması gerekiyor. yirmi dört flag. Flag bayrak demektir. Çoğulu düzenlidir. Flags, bayraklar. yirmi beş gun yani silah. Bunun çoğulu guns, silahlar. yirmi altı leaf, bu yaprak demektir. F sesiyle bittiği için çoğulu leaves şeklinde olması gerekiyor. Yapraklar. Diğer kelime stamp. Stamp e, pul demektir. E, bunun çoğulu stamps şeklindedir. Pullar. Diğer kelime garden. Garden bahçe demektir. Yine çoğulunda bir değişiklik yok. Düzenli bir kelime, düzenli bir çoğul hali var. Gardens, bahçeler. yirmi dokuzuncu kelime copy. Copy, kopya demektir. Y sesiyle bittiği için dikkat edeceğiz. Copies şeklinde çoğullaşır. Body, e, vücut ya da beden anlamına gelen kelime. Bu da Y ile bitiyor. Bunun da dolayısıyla çoğul hali bodies şeklinde olması lazım.
Diğer kelimemiz fish. Ha, İngilizce'de arkadaşlar bazı kelimeler var ki beş altı tanedir bunlar. Tekil ve çoğul biçimi aynı yazılır. Fish balık demek, balıklar o da fish. Mesela e, species tür demektir. Tekili de species şeklinde yazılır. Çoğulu da yine species şeklinde yazılır. Tür, türler. Mesela başka sheep aynı şekildedir. Ee, peki nasıl anlayacağız bunun tekil mi çek, e, çoğul mu olduğunu? Yanındaki fiile bakacağız ya da gidişatından anlayacağız. Mesela the fish is in the aquarium diye bir cümle olursa balık akvaryumdadır. Çünkü is gelmiş, tekil fiildir is. Ama the fish are in the aquarium diye bir cümle olursa o zaman bunu balıklar diye çevireceğiz. Çünkü devamında are, çoğul bir fiil gelmiş. O yüzden o şekilde e, olan kelimelere dikkat etmeniz gerekiyor. Fish, sheep, species, başka deer, geyik yani. Geyiğin tekili de çoğulu da aynı yazılır. Deer, geyik ya da geyikler. Sheep, koyun, koyunlar. Yani siz fishes, deers, species, sheeps diye bir şey duymazsınız yani arkadaşlar. Öyle bir şey yok İngilizce'de. Neyse, fish'in e, balık olduğunu söyledik. Çoğul hali de, tekil hali de fish aynı şekilde yazılır. Mouse, bunu çocuklar severler. Mickey Mouse'u hatırlayacaklar. Fare demektir. Enteresan. Bunun çoğul hali mice şeklindedir. Ox kelimesine geçelim şimdi de. Ox öküz demektir. Bunun çoğulu oxen. Bunlar tabi düzensiz çoğullar. Bir diğer kelime this. This bu demektir. Çoğul hali these şeklindedir. O yüzden buna dikkat etmek lazım. This bu, these bunlar. Son kelime that. That de şu demek. Bunun da yine çoğul hali those şeklinde yapılır. Evet arkadaşlar, böylelikle bu egzersizi de tamamlamış olduk.